Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki D G S tercih sürecinde özel üniversitelerin sıralamalarında nasıl değişimler ortaya çıkabilir? Bugün bunun üzerine konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar son iki yıldır özellikle pandemiyle beraber D G S'nin özel üniversite sıralamalarında değişiklikler meydana gelmişti. Son iki yıldır bunları tercih döneminde anlatıyoruz. Bazı öğrencilerimiz de bu konu hakkında sistemkar davranıyorlar. Öncelikle şunu bilin sevgili arkadaşlar. Özel üniversitelerin sıralamaları ekonomisi güçlü kişiler tarafından belirlenmektedir. Tercih yapılan dönem içerisinde kim eğitime ne kadar bütçe ayırabilecek? O oran yüksekse sıralamalar ileriye gidecek. Ama insanların ekonomileri eğitime ayırmak için daha dar hale geldiyse bu noktada da sıralamalar geriye gelecektir. Bunları anlattığımızda öğrencilerimizin beklentisi şu oluyor. Hocam hukuktaki özel üniversitelerin tamamı geriye gelecek. İnşaat geriye gelecek, mimarlık, makine, hocam bütün bölümler geriye gelecek anlamına gelmiyor sevgili arkadaşlar. Bazı bölümlerde geriye gelecek, bazı bölümlerde de ileriye gidecek. Çünkü neden? Demin söylemiş olduğum durumdan ötürü. Eğitime ne kadar bütçe ayrılıyor? O kişi özelinde sıralamalarda bu belirleyici oluyor. Şimdi D G S'de özel üniversitelerin sıralamalarında nasıl değişimler meydana gelebilir bu yıl? Bunu örneklerle sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar Y K S tercih sürecinde özel üniversitelerin ücretlerini değerlendirdiğimizde geçmiş yıla oranla birçok üniversitenin fiyatlarında enflasyon bazlı yani yüzde yüze varan artışlar var. Geçen sene kırk bin fiyat çeken üniversiteler çektiler fiyatlarını mesela seksen bine. yüz bin lira diyen üniversiteler vardı. iki yüz bin lira dediler, iki yüz yirmi bin lira dediler. Bu noktada da Y K S tercih sürecinde de öğrencilerimize tercih danışmanlığı hizmeti sunmuştuk. Öğrencilerimizin büyük çoğunluğunda özel üniversite tercih noktasında da belirli çekinceler, endişeler bulunuyordu. Çünkü herkes ekonomisine göre meseleyi değerlendiriyor sevgili arkadaşlar. Öğrenci şunu diyor. Hocam ben bu yıl iki yüz elli bin lira ödeyerek tercihimi yaparım, üniversiteyi okurum. Ama enflasyon seneye tekrar yüzde yüz oranında artarsa bu üniversite beni iki yüz elli binden devam ettirmeyecek. Seneye diyecek ki bana yıllık beş yüz bin lira öde. Buradaki durum beni biraz çekinceye itiyor. Endişeleri öğrencilerimizde vardı ve gayet de normal bir durum olarak aslında karşımıza geliyor. Bu noktada özel üniversitelerin ücretlerinde meydana gelen artışlar tercihlerde biraz daha antipatik şekilde, yani tercih eğilimi olmama doğrultusunda karşımıza Y K S sürecinde çıktı sevgili arkadaşlar. Peki bu durum D G S'de yaşanır mı? Yine yaşanacaktır. Özellikle öğrencilerimizin büyük çoğunluğu özel üniversite fiyatlarını gördükten sonra tercih noktasında biraz endişeye kapılacaktır diyebiliriz. Arkadaşlar fiyatların artmasıyla beraber bu yıl itibariyle geçen seneye göre kıyasladığımızda daha ekonomik olan üniversiteler ön plana çıkabilir. Yani biliyorsunuz belirli özel üniversiteler var. Bunlar belirli bir kampüsten ziyade Adeta bir liseden bozma ya da bir dershane binası tadında eğitim veren kurumlar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela geçen sene o üniversitenin otuz bin sıralamada kapattığını düşün. Bu sene tercih yapılırken şu mantık güdülebilir. Denilir ki tamam buranın sıralaması kötü ama D G S'de de şöyle bir durum var. Bazı öğrencilerimiz de sadece diploma almak için eğitim alıyorlar. Yani hocam ben zaten inşaat sektöründe uğraşıyorum. İnşaat şirketimiz var diyor. Bana bir tane diploma yeter diyor. O yüzden üniversitenin niteliği de pek öğrencinin umrunda olmuyor. Bu tarz kitleler de yine D G S'de ağırlıkta bulunduğu için talep şu şekilde karşımıza gelebilir bu yıl. Ben bu üniversiteye gidip iki yüz bin lira ücret ödeyeceğim hocam. Biraz daha işte dediğim gibi liseden bozma ya da sıralaması kötü olan üniversiteye elli bin lira ücret öderim. Dediğim gibi benim amacım bir tane diploma almak denilerek bu yıl geçmiş yıllara kıyasla sıralaması daha geride olan üniversiteler daha ön sıralamalara çekebilir. Yine aynı mantıkla değerlendirdiğimizde ücret olarak daha pahalı olan üniversiteler sıralama olarak daha geriye de gelebilir sevgili arkadaşlar. Yani burada tercihleri hazırlarken de bu sene şunu güderek işlem yapmayın. Geçen sene burası beş bin sıralamada kapatmış. Bu sene de beş binde kapatır olarak karşımıza gelmeyebilir. O beş binde eğer o üniversite pahalıysa beş binden yirmi bine de gelebilir. Dediğim gibi bu noktadaki karar öğrencilerin ekonomisi noktasında ortaya çıkacaktır. Bunun aksine karşımıza çıkan bir durum daha var arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istiyorum. Belirli öğrenciler için özel üniversite tercihi ekonomik bazlı olarak gerçekleşirken belirli öğrenciler ise diyor ki hocam pahalı olan iyidir. Soru cevap videomuzda anlatmıştım ama burada da kısaca değineyim. Yıl içinde koçluk programına yürüttüğümüz bir öğrencimiz vardı. Hukuk fakültesi için hazırlanıyordu. Demişti ki bana ilk geldiğinde hocam ben Okan Üniversitesi Hukuk Fakültesi kazanmak istiyorum. Niye orayı kazanmak istiyorsun dedim. Çünkü hani potansiyeli yüksek de bir öğrenciydi. Devlet üniversitesi de kazanabilirdi bu öğrenci. Hocam dedi benim de, de ekonomik imkanım çok iyi. Ben eğer Okan Üniversitesi'nde eğitim alabilirsem orada bulunan insanların da ekonomileri çok iyi olmuş olacak. Çünkü pahalı bir üniversite olduğu için orada ben kendi denklerimle, kendi çevremdeki insan ekonomisindeki kişilerle eğitim alacağım ya da kaynaşacağım ya da tanışacağım anlamında karşımıza çıkan bir yorumda bulunmuştu. Yani herkes de burası ekonomik, burayı tercih edelim demiyor. Bazısı da diyor ki benim çevrem bu hocam, hani ben yüksek gelir grubuna sahip bir insanım. Burayı tercih edersem benim network anlamında tanıdığım insan anlamındaki çevreme katkı sağlayacaktır diyerek daha pahalı üniversiteleri tercih ederek tercih işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Yani salt demin vermiş olduğum örneğe kıyasla düşünmeyeceksin. Sadece ekonomik olarak tercih eğilimi de her zaman ortaya çıkmayacaktır. Bu bahsetmiş olduğum kesimde yüksek gelir seviyesinde bulunan öğrencilerin, kişilerin de pahalı üniversitelere özellikle çevresini geliştirmek adına tercihte bulunduğunu da unutmamak gerekiyor. Peki hocam bu yıl beklentiniz nedir? Hangi üniversitelerin hangi bursluluk oranlarında sıralamalarda ciddi gerilemeler bekliyorsunuz? Arkadaşlar bu yıl özellikle tercih bursu vermeyen ücretli üniversitelerin sıralamalarında ciddi gerilemeler ortaya çıkabilir. Ama bunu tekrar ediyorum. Geçen sene bazı öğrencilerimiz sistemkar davranmıştı. Bu her bölümde olacak diye bir durum yok. Mesela hukukta gidip ücretli Okan Bu kızın yaptığı beş yüz sıralamada da kapayabilir, anladın? Ama burada beklenti de demin bahsettiğim gibi sevgili arkadaşlar her üniversitede gerçekleşecek anlamına gelmiyor. İnşaat mühendisliğinde belki ücretli üniversite geçen sene yirmi beş binde alıyordur, bu sene kırk binde alabilir. Ama mesela mimarlık geçen sene yirmi binde kapatmıştır, bu sene on beş bine çekebilir. Yani bu yıl sınava giren D G S öğrencilerin ekonomisi ne kadar güçlüyse sıralamaların ilerlemesi ya da sıralamaların gerilemesi o oranda meydana gelecektir sevgili arkadaşlar. Biz görüştüğümüz öğrencilerle değerlendirdiğimizde yine geçen seneye denk, yani ortalama bir ekonomi karşımıza çıkıyor. Yani genel olarak tercih eğilimi noktasında işi değerlendirdiğimizde sınırlı bir ekonomiyle, kısıtlı bir bütçeyle tercih edilebiliyor yorumunu sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar bu söylemiş olduğum bilgiler ışığında bu yıl D G S'de özel üniversiteleri tercih ederken bence korkmadan tercih yapın. Özellikle şunu demeyin, özel üniversite tercih imkanınız bulunuyorsa bu üniversite nasıl olsa bana gelmez diyerek tercih işlemlerinizi gerçekleştirmemezlik yapmayın sevgili arkadaşlar. Bu sınava girdiniz, bu sıralamaları elde ettiniz, bu sıralamaları değerlendirerek muhakkak tercihlerinizi gerçekleştirmenizde fayda olacaktır. Tercih danışmanlığı alımlarımız devam etmekte. Kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.